Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle GTA 4'te SpiderMan modu yapacağız. Şimdi beni izleyin. Hani şu folderlar falan var ya, onlar nereden yükleyeceğinizi de ben size linklerde vereceğim. Açıklama bölümüne lütfen bakınız. Şimdi başlayalım. To suites folder, suite folder'dayken to component paths image. Component paths'i nereden bulacağım? Allah belanı versin senin. Ben çok uğraşıyorum bunlar için. Hadi ya. Şimdi readme yok ki, salak koymamış readme ya, yeter. Component paths nerede? Common. Common'da bir şey yok mu? Common. Common CD image script component paths image'i bulacağız arkadaşlar. Ben onu bulayım, size hemen göstereyim. Tamam arkadaşlar, CD şimdi sizde böyle başlıyor. En sona gelin, CD image'den component paths'e girin. Component paths gir. Tamam, girdim. Şimdi ilk Anthony nokta vdd ilk Anthony, tamam. VT VDD de varmış arkadaşlar. Şimdi ilk önce VTD. Bunlar ben hemen masa üstüne mi atsam? Hayır hayır, yok yok, karışır. Şimdi bunu import yapacağız. İlk Anthony nokta VT, ilk Anthony VTD. Tamam, VTD. İlk Anthony VTD. Hemen siz de bunu yapıştırın. İlk Anthony nokta, ilk Anthony nokta VTD. Olmayanlar için de add yapacağız. Nasıl yapacağız? Onu göstereceğim. Göstereceğim onu. İlk Anthony nokta V. Allah! Oğlum adam delirtme ya. Yarım saattir bu video için uğraştım. Sizin için arkadaşlar. Bilgisi. Neyse. Allah belasını versin. İlk Anthony nokta VTD. Tam ilk Anthony nokta VTD. Sizin için Allah belasını versin demiyorum. Bu iş için diyorum. Yani iş için derken YouTube'da video yapmak değil yani. Ya benim laptop biraz kafayı yedi yani, onun için diyorum. İlk Anthony nokta VDD. İlk Anthony, ilk Anthony nokta VDD. Sonra what the fuck? İlk Anthony Tony nokta what the fuck?
VTF dosyası yok arkadaşlar. O zaman VTF kalacak. Aynen VTF kalacak. Şimdi nasıl add yapıyoruz? Nasıl edit? Ya ancak bir şey tıklayınca mı olacak? Ben sinir oldum. Tamam. Şimdi export all değil. Ne yapıyor lan bu? Oo. En iyisi biz ne yapalım biliyor musun? Can I just do that? Tamam, ilk Anthony nokta VTD yaptık, VDD yaptık. Sonra ilk Anthony ilk Batman'a bakalım o zaman. Uğraşamayacağım arkadaşlar. Ana tamam, bu kadarmış ya. Batman VDD mi? İlk Batman VDD. İlk Batman VDD. İlk Atman VTD. İlk Atman VTD. What the fuck var mı? WTF'ler hiç yok, tamam. Sonra neye bakacağız? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neye bakacağız? Barney. Barney'e bakacağız. VTD. VTD. VDD pardon. Barney VDD. VTF dosyası yok. Bledar. Bledar VTD. Import. Ig Bledar VTD.
İgbledar VDD. Tamam, bu kadar. Bunları yaptık. Şimdi bunu kapatalım. Kaydettik. Kaydettik. Diğer adım hangisi? Dur, bunları kapatalım. Tümünü kapat. Buraya geç. Suits folder, hani üstünüze giymelik olan var ya. Bunlar nereye koyacağız ki? To anim.image models. Anim.image neydi? Anim.image yok. GTA 4'ün olduğu yere bakacağız şimdi. O zaman belki oradadır. Anim.img Grand Theft Auto PC. Tamam, PC. Neydi ya? Anim nokta. Başım ağrıdı abi. Anim.img nerede arkadaşlar? Tam animde. PC nerede? PC nerededir? PC? PC anim anim.img'ye bunları koyacağız. Buradan da yararlanabilirsiniz tabii ki de. Şimdi Toshiba'dan Fail WinRAR'dan to anim Spiderman mod.wat. Ama bunun için araştırdığımızda kesin yok. Nasıl ekleyeceğiz onu bilmiyorum. Ekleme yapamıyoruz. Buradan ekleme yapamıyoruz. Buradan ekleme yapamıyoruz arkadaşlar. Of ya, abi ekleme nasıl yapacağız? Şey olmasın. Sağ tık.
Sağ tık, sağ tık yok, sağ tık yok. Open. Ne yapacağız? Nasıl add yapacağız arkadaşlar? Ha, bir tane daha yeni böyle ekleyeceğiz. Anladım aga. Dur buradan çıkayım. Sonra hiçbir yere tıklamadan import diyeyim. Bir şeyi importlayayım. Spider-Man mod. Bunu buraya atmamız lazım. Oh be. Sonunda oluyor. Yerinde oluyor. The following file were not found in the archive. Fuck you oğlum ya, yeter. To be replaced. Spider-Man mod nokta var. Please note that you cannot add new files. Only replace existing ones. The file must be named exactly as they are in the archive. Nasıl add yapacağım o zaman lan? Nasıl ekleyeceğim o zaman? Allah belasını verecek. Abi niye eklemiyorum? Niye ekleyemiyorum Allah aşkına? Bana ne ya? Ekle sen. Ben internetten bakayım how to add files. Hadi hadi. How Spark is the how to add files. Buradan bulabilirsiniz. Ben bir dakika bulayım. Bakayım. Arkadaşlar yapamıyoruz. Ben bu mod çok öncesinden yapılmış. Onun için yapamayacağız. Maalesef olmuyor. Son bir kez deneyeceğim. Gördüğünüz gibi maalesef olmuyor. Olmuyor arkadaşlar.
To anim image. Bunu yapamayacağız. SpiderMan modu artık olmuyor galiba o zaman ya. Değil mi? Aynen. Bu SpiderMan modu artık geçerli değil. Evet arkadaşlar, SpiderMan modu geçerli değil. Sadece modellerini şey yapabilirsiniz. Eğer player change, player selector'ünüz varsa onların hepsine bakın, bir tanesinde Black Spider-Man olacak ya da başka bir Spider-Man olacak. Şimdi diğer şeye geçelim. CD Images Weapons. Weapon skinlerini yapmak istiyorum açıkçası. Silahlar için de geçerli aynı şey, belki olmayabilir. Onun için yani benden önde gitmeyin bu konuda. Hani benden önce davranmayın, iyice ne izleyin. 12 dakika, 13 dakika oldu zaten. Şimdi CSGO dersem acaba olur mu? CSGO'yu seviyorum ben. CSGO. CSGO diyelim. Çok uğraştım bunun için ya. GTA Weapon skin diyelim. Çok yorucu bir iş. Ay, bir sürü o kadar şey yaptım. Efendim? Tamam bir dakika. Tamam, Mario modunu yapacağız o zaman. Şimdi Mario modu. Geçelim. Mario modu. Tamam, bitti. Bitti artık. Şunu da koyalım. Bir dakika anneciğim. Tamam, hemen Mario modunu geçelim, Mario moduna. Şimdi bu head falan bunları bulmam lazım. Tamam, Spark kapanmamış. Zaten Spark kapansaydı yani geri açmak zorunda kalırdım. O da şey olurdu zaten. Bu mu Allah için bu olsun. Hadi hadi lütfen bu olsun. Kıyak yap, kıyak yap. Şu hayatımda bir kıyak yap. Şu hayatımda bana bir kıyak yapmadın, bana bir kıyak yap. Feed 0 U ve VDR var mı? Evet arkadaşlar. İşte oldu. Bunların hepsini böyle mi alacağız? Kaç tane var ki o? Kaça kadar var? Up. Up div 0 0.
Arkadaşlar bunları teker teker koyacağız. Üşenmek yok maalesef. Feet 0 UDR. Feet 0 0 UVDR. Tamam. Feet 01 var mı? O zaman feet diff 0 uni mi? Tamam. Feet diff 0 uni. Bunu yapacağız. Çift tıklayalım. Sonra hair'dayız. Hair, bakın hair. Tamam bu. Tamam, bunu yapacağız. Hair diff. Hair diff 0 0. Hep 0 0 gibi galiba. Hand 0 0. VDR mi? Tamam, hand. Hand 0 0. Hand diff. Sonra hand diff. Kademeli kademeli ilerliyoruz ha. Hand diff 0 0. Bu mi o? Sonra hand diff. Head 0 0. Baş 0 0. Head 0 0. Tamam, VDR'miş. Head 0 0 VDR. Bir anda atladım. Head diff. Head diff. Hızlı hızlı yapalım. Head diff'i de bulduk. Konsantre gerekiyor. Onun için konuşamayacağım. Lower 3 tane lower var. Lower 0 0. Hand diff ne 0 demiş. Sonra lower diff. Ay Allah'ım ya. Düştüm. Hadi al şunu. 17 dakika oldu. 0 0 0. A'sı mı varmış? B'si mi varmış? C'si mi varmış? Hepsinin A olması lazım. Lower diff A uni.
Arkadaşlar hepsinin A olması lazım. Zaten mavi olarak hepsinin A olduğundan çok dikkatli olmanız lazım. Zaten adı farklı olunca uyarıyor sizi. O zaman lower diff yaptık. Thief thief 0 0 Thief fit 0 0 Thief thief 0 0 Thief thief UPPR, tamam. UPPR 0 0 0 import UPPR 0 0 UPPP diff 0 0 0 diff 0 0 0 A import. Arkadaşlar bitti. Bitti. Şimdi CC var mı ki? CC yok. Arkadaşlar bitti. Oyuna girelim. Oyuna girelim. Zaten merak etmeyin arkadaşlar. Oyun parçalanacak olursa zaten bu video YouTube'a gitmeyecek. Tamam. Kapat. Sonra buna gel. Save. Tamam. Kapat. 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 Oyuna girelim ve kontrol edelim. 20 dakikayı geçtik. Bu video o kadar da fazla uzun olmasını beklemiyorum açıkçası. Oyun açılsın, ben size haber vereceğim. CORI Gaming Man. Oyun bozulmadı, hadi bakalım. Oyun bozulmadı. Here we go diyor Mario. Bir de Player Type Mario çıkıyor bak. Bu da bizim adam çıkıyormuş bir de Mario olarak. Var abi, çok gülerim ya. Bizim adam değil. What? Bir dakika, bir dakika.
Ne oldu lan? Bana bunu yapmasan iyi olur ha yalnız. Dın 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 dın. Here we go. Yes. Enter. Hayır. Ya oğlum küfür edeceğim ha. Hadi. Here we go. Dın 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 dın. Here we go man. Mario, shift Mario, shift Mario. Aa, ayakkabı, ayakkabı. Ayakkabıyı unuttuk arkadaşlar. Ayakkabısı olmalı Mario'nun, değil mi? Adam patik giymiş, terlik giymiş lan. Biraz daha aşağı. Abo hep aynı çıkıyor. Abi Mario'nun ayakları şey olmuş. Tamam, normal. Dıştan gözükmüyor değil mi bir şey? Error vermiyor, tamam. Here we go. Aha yahu diye falan. Öyle şeyler falan vardı. Mario uzamış bela. Mario uzadı.
As hell.
Dímelo. Why you disrespect my space?
And that's the good bit, all right? Now, the bad bit is you die.
Here we go.
And when you die, you get exactly what you deserve. Burn it.
Öldürsene lan.
You want to die or what?
Öldürürüm lan seni. Git. Allah Allah, Illuminati'den bahsediyor. Illuminati. Mario moduyla Carmageddon çok güzel ya.
Get a fucking move on!
Aha yahoo. Super Mario Car Spawning.
Am I the only one in the city who knows how to fucking drive?
Ne? Added cars, car car settings.
What the fuck are you doing?
Car spawning. Barricade de yapalım bence. Infernus nerededir? Sağ, böyle sağ, tamam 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 tamam.
Que vaina! I should have picked my other wheels.
Şuradan burası yapalım. Santral tamam. BMW arkadaşlar. BMW. Yanlış duymadınız.
Que coñazo!
Most Wanted'ı izleyenler bilir ya da oynayanlar.
I could have skated past all this.
Şimdi belki Olmayanlar olur ya, daha iyi hatırlarsınız şimdi. İşte bu be. Kral arabası. Most Wanted'ın kral arabası. Dur. Şöyle save game yapacağım. Küfür yok beyler. Küfür yok, sakin sakin. Cam dum cam dum. Geçer misin kardeşim, geç. Arabayı şöyle geri çekelim.
You should have moved.
Ya abi dikkat et, telefonla mı oynuyorsun sen?
What's going on, man? This town is fucked up.
Rest in peace. Mal ya. Abi benim dövüşmek istiyorum.
Yo, I got my money on the
Gel lan. Arkadaşlar dur, vuramıyorum. Şöyle vuracağım. Yeter lan. Oha. You can't beat the man.
Está pasado. Enough already, asshole.
Hayır, it. Aynen öldürdük. Bayılttık adamı. Yeter ya, Mario'dan nefret eden biri mi olur? Olur aslında da çoğu kişi onu oynuyor. Şimdi car options, save car, fix car, clear car, God mode enabled arkadaşlar.
Hey, I'm dying here. Can we go, please?
Engine'i off yaptık, değil mi? Aynen. Süper bir video oldu arkadaşlar. Mario modunu da yüklemiş olduk. Kıyafetlerini değiştirmeyi unutmayın. Videoyu atlamışsınızdır belki diye söylüyorum. Kıyafetlerini değiştirmeyi sakın unutmayın. Ve bay bay. Uyku vakti.